Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hem bazı duyurularda bulunacağım hem de çok fazla ses geliyor, evet. 7 tane artık şeyimiz oldu. Yani 4 tane şeyler geldi, civcivler, civciv aldık. Onları size göstereceğim. Çok tatlılar <laughs> yandayım. Neyse o zaman ilk duyurularıma geçmeden önce onları göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biri burada <laughs> gidecek. Şu ana kadar kısa sürecek bu video arkadaşlar bu arada. Bunun adını abim koydu karga yumurtası diye. Neyse çok titriyor, hemen koyayım. Böyle bir sürü, yani 4 tane var. Cinsiyeti belli, daha belli değil. Zaten büyüyünce belli olacak. Elimizi ısırınca acıtmıyorlar arkadaşlar. Neyse, şimdi duyuruya geçeyim. Diğerlerini göstermemi istiyorsanız beni takip edin. Kanalıma ilk gelenler tabii. Diğerleri zaten takip etmiştir. Ben onlara güveniyorum. Ve arkadaşlar duyuruma geçiyorum. Duyurumda neden evet az video atıyorum arkadaşlar. Çünkü bir ara vermiştim. Yani ama yani takip de etmiyorsunuz. Şu anda sadece 14 takipçimiz falan var. 13-14 takipçi. O yüzden bunu yükseltmenizi istiyorum arkadaşlar. Ve ne tür videolar gelsin diye eğer yorumlar açıksa bazen çoğu zaman kapalı oluyor. Lütfen yazın. Neyse, beğenin bir de. Çok az beğenimiz var. Bazı videolarımda 0 beğeni var arkadaşlar. Bazılarında da 2-3 beğeni var. Ve arkadaşlar ben Bursa'ya gideceğim. Çok az kaldı Bursa'ya gitmeme. Yani 5-6 gün kaldı. Orada çok çok fazla video atamayacağım. Çok fazla video atamayacağım yani. Ve oradan da tatile geçeceğiz arkadaşlar. Tatilde de video gelir belki. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.